Arkadaşlar selam. Ee, bugün PES iki bin yirmi beş geldi ve biz de PES iki bin yirmi beşin ilk kadro yorumlamasını yapalım dedik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, yorumlardan gelen ve yorumlarda cevap verdiğim arkadaşlarım bu kadroları bana gönderdi arkadaşlık isteği olarak. Biz de kadroları yorumlayalım bakalım. Geyjan Nis kardeşimin kadrosuna bir bakalım. Ee, kadroda sol bek güzel, sağ bek, e, idare eder seviyede. Edgar Davids çıkartılmış, stoper hattı bayağı iyi, kalecisi Ter Stegen, e, üç bin seksen altı kolektif güç, top çevirme oyun tarzı. Ben mobilde biraz daha hızlı kontra atak tavsiye ediyorum. E, kardeşime hızlı kontra atağa dönerse daha iyi olacağını şimdiden tavsiye olarak verebilirim. Yedeklerinde de güzel oyuncuları mevcut. Diaby, De Bruyne sol açık, sağ açık güzel. Messi, for, e, Mbappe güzel forvette. E, benim bu kadroya vereceğim puan on üzerinden sekiz, sekiz buçuk olabilir kardeşim. Şimdiden eline sağlık attığın için kadronu bana. Apo Reis on dörde bakalım. E, bu arada Apo Reis on dörtteki kadro şu anda bizim, e, beş yüz abone olduğumuz zaman çekilişte vereceğimiz kadro kardeşlerim, bilginiz olsun. E, Roberto Carlos Cafu çıkartılmış. Defans hattı Van Dijk ve, e, Van de Ven'di değil mi? Van de Ven. E, Van de Ven de güzel. Ter Stegen kalede. Dosu tam bildiğim bir oyuncu değil. Dosunu değiştiririz. İleride daha iyi oyuncular çıkartırız. Sağ kanat, sol kanat bayağı iyi. O O S'de oynattığı oyuncu güzel. Santrafor hattı da güzel. üç bin yüz dokuz kolektif güç. Yedeklerinde de oyunun seyrini değiştirebilecek oyuncuları mevcut. Bu kadroya da verebileceğim puan şu an için söylüyorum sekiz buçuktan dokuz verebilirim. Çünkü bu kadro para yatırılmadan yapılmış bir kadro arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abdullah on dört on dördün kadrosuna bakalım. Abdullah kardeşimin kadrosu, e, sağ bek, sol bek. Ya Costacurta bence oyunun vermiş olduğu en iyi sol beklerden biri. E, bence çok güzel. Hem stoper oynat, hem sağ bek oynat, hem sol bek oynat. Yani her türlü oynatabileceğin oyuncu. Peter Cech kalede iyi. Defans hattı bir tık yavaş olmuş. Stoperlerinden bahsediyorum. Dost da, e, Gvardiol bana göre biraz kırılgan ama oynatanlar, beğenenler çok fazla. Sol kanat, sağ kanat güzel. Santrafor hattı David Villa ve, e, diğer oyuncunun ismi şu an tam aklıma gelmiyor ama o da güzel. E, yedekleri de bayağı iyi. üç bin yüz otuz sekiz kolektif güç. E, hızlı kontratak oynuyor. on üzerinden verebileceğim puan sekiz buçuk dokuz. O da stoperlerinden dolayı.
Hamza Taşar kadrosuna bakalım bakalım kardeşimin nasıl bir kadrosu varmış. O yeni Messi alınmış. Griezmann'ı mevcut. Van Nistelrooy çıkartılmış. Neymar alınmış. Ben White stoper attı. Üçlü stoper oynuyor. Dizilişi biraz değişik geldi. Ama takımı bayağı güzel. Yedekleriyle falan. Yedeklerine de bakalım. David Villa'sı falan. Yedekleri de güzel. üç bin yüz otuz dört kolektif güç. Dizilişinden dolayı on üzerinden sekiz buçuk verdiğim bir kadro bence. Hızlı kontra atak. Sadece dizilişini tamamen biraz daha oturtabilirse daha güzel bir kadro olabilir. Emir yirmi iki, Emirs yirmi iki elli üçün kadrosuna bakalım bakalım kardeşimin nasıl bir kadrosu varmış. Ee, G Ö oynatıyor iki tane. dört iki dört dizilişiyle oynuyor. G Ö'lerin birini dos yaparsa onun için daha iyi olur. Sağ bek yavaş kalabilir. Camavinga da aynı şekilde sol bek de yavaş kalabilir. Stoper attı güzel. Kalede Kobel. Ee, ileride Messi G F oynatıyor. Santrafor'da e, Haaland'da Neymar yapmış. Onların yerlerini değiştirmelisin bence dostum. Sol açıkta da Mbappe. Yedeklerinde de Maradona'sı, e, Ronaldo'su, Mendes'i var. Mendes oynarsa Camavinga'nın yerine daha iyi olur. üç bin yüz beş kolektif güç, top çevirme. Bu, bu diziliş top çevirmeye fazla uygun değil. Bu dizilişte hızlı kontratak kullansan senin için daha iyi olur kardeşim. on üzerinden sekizden sekiz buçuk verilebilecek bir kadro, bilgin olsun kardeşim. Emcan F B. Emcan Altre F B'nin kadrosuna bakalım kardeşlerim. Emcan üçlü defans oynuyor. Stoper attı bayağı iyi. Kalecisi güzel. Edgar Davids'i G oynatmış. G Ö yerine ben senin yerinde olsaydım Dos oynatırdım. Ee, yanında Ju- Havertz mi o? Onun ne işi var orada G Ö'de ya? Ee, bilmiyorum. Onu tam bilmiyorum. Ee, ileride Vinicius Junior, Messi, bombacı Son. Son'u bence direkt sol açığa koy kankam. Ters ayağı iyi de olsa sol açıkta bence daha iyi oynuyor. Ee, yanında da Griezmann'ı mevcut. Yedeklerinde de güzel oyuncuları mevcut. üç bin yüz elli yedi kolektif güç, uzun top oynuyorsun. Ama indire, kafa indirebilecek bir oyuncu koymamışsın. on üzerinden dokuz veriyorum. Kadrodaki oyunculardan dolayı kardeşim, bilgin olsun. Gar, Gar Yağ'ın kadrosuna bir bakalım bakalım. Gar Yağ'ın kadrosu nasılmış? Sol bekte Roberto Carlos, sağ bekte Costa Curta. Ee, Baresi çıkartılmış. Beckenbauer, Peter Cech kalede, De Bruyne, O O S'de, Messi. Sağ açık güzel, sol açık güzel. Santrafor ikilisi de bayağı iyi. Del Piero'nun başka bir kartı var mı bilmiyorum ama Del Piero'yu çıkartıp orada santrafor oynamıyor çünkü gizli forvet bir tık daha Del Piero. E, Del Piero'yu çıkartıp Haaland, Mbappe yapabilirsin orada ikili olarak. Yedeklerin de bayağı güzel kardeşim. üç bin yüz kırk dokuz kolektif güç, hızlı kontratak, dört bir bir dört dizilişiyle oynuyorsun. on üzerinden dokuz verdiğim bir kadro kardeşim, bilgin olsun.
Esten'im abi benim kadromu önceden bakar mısın demişti. O yüzden dolayı bakmıştım. Ee, burada da ismine <laughs> çok güldüm. Ne değişik bir isimmiş kardeşim bu ya.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sağ bek güzel, sol bek güzel. Stoper attın. Ee, Ben White'a bence orada defansif vermelisin. Ee, Ruben Dias biraz yavaş kalabilir. Donnarumma, Pat, e, Edgar Davids, Messi'nin sol açığın sağ açığın bayağı iyi. Santrofor ikilinde bayağı güzel. Yedeklerinde de ya epik kartlar var. Değişik kartlar var. Ronaldo'nun kartı çıkartılmış. üç bin yüz kırk iki kolektif güç. sekiz buçuk dokuz verilebilecek bir kadro kardeşim, bilgin olsun. Niye Gök? Kadrosuna hemen bakalım. Niye Gök kardeşimin? Ronaldinho oradan nasıl bakıyor bana? Ee, Kunde sağ bek sol bek güzel. Stoper attı bayağı iyi. Kalede Peter Cech. Ee, orada Jorginho muydu bu? Jorginho olması lazım. O da güzel. Sol kanat sağ kanat iyi. Ronaldinho mükemmel. Forvet attı bayağı iyi. Hemen yedeklerine bakalım. Salibası falan da var. Yedekleri de güzel. üç bin yüz otuz dört kolektif güç. Hızlı kontra atak. on üzerinden dokuzluk bir kadro. Benim gözümde. Keke Altre Zapla elli dörde bakalım hemen. Keke Altre Zapla elli dört. Stoperlerini bayağı geriye çekmiş. Bir tane oyun kurucu, bir tane yok edici oynatıyor. Ee, sağ bek, sol bek bayağı iyi. Edgar Davids orada güzel. Guti'si çıkar, Guti çıkartılmış. yüz dörtlük. Messi'si mevcut. Sağ açık, sol açığı bayağı iyi. Santraforu güzel. Daha değişik bir santrafor var mı elinde diye bakıyorum hemen. Ee, buradaki Legendary kartını da oynatabilirsin kardeşim. Bilgin olsun. üç bin yüz kırk kolektif güç, hızlı kontra atak, El Nasır takımı çekilmiş. Xabi Alonso'su da mevcut. on üzerinden sekiz buçuk dokuzluk bir kadro benim gözümde kardeşim. Pov Messi. Pov Altre Messi'nin kadrosuna bakalım hemen. Pov Altre Messi'de e, Roberto Carlos sağ bekte, Costa Curta, kaleci Peter Cech bayağı iyi. E, Nesta ve Baresi ikilisini stoperde kullanmışsın. E, Pelit'in mevcut. İleride Griezmann, sol açık sağ açık bayağı iyi. Griezmann'ın yeri de doğru. Bu kadroda böyle mesela yerini değiştir diyebileceğim çok fazla kişi yok. Yedeklerinde de oyunun seyrini değiştirebilecek oyuncuların mevcut. Scholes olsun, ondan sonra Vinicius Junior olsun, E, Rodri, e, Rice olsun. Bu tarz oyuncular baya güzel. E, güzel kadrom var kardeşim. on üzerinden dokuzdan dokuz buçuk edebilecek bir kadro benim gözümde kardeşim, bilgin olsun. Selami'nin kadrosuna bakalım hemen arkadaşlar. Selami'nin kadrosu nasılmış? Santroforları çok açmışsın. Birini gizli forvet oynatmışsın. Ee, sağ bek güzel. Sol bekin Pelit yavaş kalabilir kardeşim, bilgin olsun. Stoperlerinde Kunde güzel. Yanındaki tam bildiğim bir oyuncu değil. G Ö'de Kimmi oynatmışsın. O o sen iyi. G Ö'de De Bruyne'i sağ kanat oynatmışsın.
Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Ha, <laughs> ondanmış.
Yani normalde sağ kanat mevkisinde G Ö oynatmışsın. Dizilişin biraz değişik olmuş. üç bin yüz on altı kolektif güç, top çevirme. Yedeklerinde de, e, Lewandowski gibi, Wilshere, Neymar gibi, Messi gibi kartlar mevcutken ben senin yerinde olsam De Bruyne'i orada oynatmam. on üzerinden sekiz buçuk verdiğim bir kadrodur. O da ilerideki Del Piero'nun bana sırıtmasıyla olan bir puandır kardeşim, bilgin olsun.
Ha, <laughs> ondanmış.
sıfır altı Berko sıfır birin kadrosuna hemen bakalım. Ee, sağ bek, sol bek güzel. Stoper hattında De Ligt'ı ben fazla beğenmiyorum ama, e, iş gören bir kart. Herkes beğenmese de oynatıyor. Beğenenler de çok fazla var. E, ilerideki Matius muydu? Matius olması lazım. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Matius değilse de G Ö'deki kartını dos yapabilirsin. Dos yaparsan senin için daha iyi olur. Messi ve Scholes ikilisi orada güzel olmuş. Sol açık, sağ açık güzel. Van Nistelrooy da ileride bayağı iyi. üç bin yüz otuz yedi kolektif gücün var. Hızlı kontra atak oynuyorsun. Saka, yedeklerdeki oyuncularında da oyunun seyrini değiştirebilecek oyuncular mevcut. Güzel bir kadron var kardeşim. E, güle güle kullan. on üzerinden sekiz buçuk, dokuz, sekiz buçuk verilebilecek bir kadro benim gözümde ama dokuzu da görür. E, güzel bir kadrom var. Bilgin olsun kardeşim. Ee, arkadaşlık isteklerini sildim arkadaşlar. Aynı şekilde istek atarsanız on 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 beş istek geldiği zaman tekrardan kadro yorumlama çekerim. Bu da benim kadrom. Ee, kolektif güç rekor kadrom da burada mevcut. Ee, siz de benim kadromu yorumlayın bakalım nasıl oluyormuş, nasıl bir kadro oluyormuş. Burada özel basım birkaç tane oyuncu mevcut. Onların da özel basımı değiştiği zaman üç bin iki yüz onu görüyor arkadaşlar. Ee, siz de benim kadromu yorumlayın bakalım. Puanlayın. Kaç puan vereceksiniz? Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim.